Arabam benzinle sürtük parayla çalışır. Kimine garip ama ben buna alışığım. Her günüm savaş, ölüm ve kalım yarışı. Ruh halim iyi ya da kötü değil, karışık. Arabam benzinle sürtük parayla çalışır. Kimine garip ama ben buna alışığım. Her günüm savaş, ölüm ve kalım yarışı. Ruh halim iyi ya da kötü değil, karışık. Arabam benzinle sürtük parayla çalışır. Kimine garip ama ben buna alışığım. Her günüm savaş, ölüm ve kalım yarışı. Ruh halim iyi ya da kötü değil, karışık. Okey. Suratımda çizik tıpkı Scarface. Geride kalsın istiyorum artık bad days. Üzerimde çelik yelek gibi North Face ya. Kulağımda kendi şarkılarım okey ya. Her gün başka dert, her gün içine çeker bu pislik. Suratımda şeytandan izdir, gülümsemem kanımı nükseden. Onca şey var sürekli tekrar eden. Masada bir yüzük, bütün hafıza gitti. Rahatlamak için yapıyorum bir nevi. Eşelemek saçma, canım oldu ve bitti. Ne kadar üzse de bunlar bana yeni değil. Müzikten önce tam bir pisliktim. Her şeyin farkındayım, akıl vermeden siktir. Bugün yanındayım ama yarın olmayabilirim. Belki döner en başa oyunun kuralı geri. Arabam benzinle sürtük parayla çalışır. Kimine garip ama ben buna alışığım. Her günüm savaş, ölüm ve kalım yarışı. Ruh halim iyi ya da kötü değil, karışık. Arabam benzinle sürtük parayla çalışır. Kimine garip ama ben buna alışığım. Her günüm savaş, ölüm ve kalım yarışı. Ruh halim iyi ya da kötü değil, karışık.